Kimse Aselsan'ın, Roketsan'ın yerli milli savunma sanayi geliştirmesine karşı değil. O seslerden, o testlerden balıklar ürküyor, yuvalarını terk ediyorlar, yuva yapmıyorlar o bölgeye.
Biz kendimize Mustafa'yla bilet aldım, İzmir'den gezmelerden gittim. Geçen akşam biz İzmir'de sahil kenarından gezerken, ay Allah'ım deniz ele hoş, ele hoş, cincik gibi maşallah. Sahilde gençler birbirlerini dişlerinden çekiyor, e, bakıyorlardı. E, sağlık çok önemli canım. Çürük var mı yok mu? E, birden gum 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 havai fişeklerinden patlayınca biz korkudan dilimiz ağzımızdan kaçtı valla. Mustafa bu nedir deyince, abim bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı, onlar kendilerinden eğleniyorlar deyince dedim balıklar korkmuyor mu? Dedi yok abim, bunlar aydın balıklar. Belediye başkanlarımız onları eğitiyor, onlar hissediyor deyince vallahi biz şaşkınlıktan frenk frenk oldum. Sabaha doğru e, sahilden bile şap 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 sesler duyulunca Mustafa ne oluyorum dedim. Mustafa kolumdan girdi. Abi biz hadi çabuk gidelim. Galiba balıklar dans ediyor dedi. Ya ne kadar duygusal, ne kadar romantik balıklar bunlar ya. E, biraz daha ileriden gidince la denizden koku gelmeye başladı. Biz gittim baktım, ay Allah'ım balıklardan sahile vurmuş, deniz leş gibi kokuyor. Mustafa dedim bu balıklar niye ölmüş? Dedi onlar intihar etmiş. Gariplerim, kim bilir ne dertleri varsa. Hiç balıklardan da saygı kalmamış bu ülkede. Millet tabi aç. Orijinal rakı içemiyor. Sahte rakılarla balıkları götüreceğim derken bu da balıklara tabi hakaretten sayılıyor. Sayın Cumhurbaşkanısı, aha da gene bulduk bir açığınızı. Artık yeter. Siz bizleri terepesyona sıktığınız yetmiyor. Ha bu balıklar da terepesyona girmiş.